E, şimdiden görmeniz ve incelemeniz adına bu videoyu hazırlıyorum. E, ilk birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Kenar uzunlukları altı santim ve sekiz santim olan bir dikdörtgene benzer olacak şekilde kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan bir dikdörtgen çizilecektir diyor. E, çizilecek bu dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre kareden büyük olacağına göre en az kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Yani bizden bir tane e, altıya sekiz olan bir dikdörtgenin benzeri olan bir dikdörtgen istiyor. Bunun alanının minimum kaç olacağını soruyor arkadaşlar. Şimdi e, benzerlik denilince arkadaşlar aklımıza şu geliyor. Belli bir oranda artma ya da azalma olmalı kenar uzunlukları arasında. İlk olarak bunu düşünmemiz lazım. E, buna benzer olarak ilk olarak aklımıza gelebilecek, düşünebileceğimiz nedir arkadaşlar? En az dediği için benim aklıma ilk olarak iki kat geldi. Bakalım olacak mı? altının iki katını alırsak on iki arkadaşlar. sekizin iki katını alırsak on altı oluyor. E bunun alanını bulmaya kalkarsam arkadaşlar, alan dediğim şey dikdörtgende uzun kenarla kısa kenarın çarpımıydı. Yani ikisini çarptığım zaman yüz doksan iki buldum arkadaşlar. Bu da şıklar arasındaki en büyük e, uzunluk arkadaşlar. Bu yüzden e, muhtemelen bu değildir. Daha azı var mı diye bakalım arkadaşlar. Şimdi bu sefer e, iki katın değil de yarısı olacak şekilde bir tane daha düşünelim. Bakalım o ne olur arkadaşlar. Eğer kısa kenarın yarısını alırsam üç, uzun kenarın yarısını alırsam dört olacaktır. Bu sefer alan ne olur arkadaşlar? Alanımız üç çarpı dörtten on iki olacaktır. E, şıklara baktığımızda bu da şıklarda yok arkadaşlar. Demek ki bu da değilmiş. Bu ikisini şimdilik eleyelim. Ee, şimdi biz altıya sekiz olan üçgenin minimum olarak üçe dört bulduk. Şimdi iki katını kullanmıştık arkadaşlar. Bir de üç katını deneyelim bakalım. üç katı olabilecek bir durum var mı? üç katını alırsam kısa kenar dokuz, uzun kenar on iki olacaktır. E bu sefer alan ne olur arkadaşlar? Alanımız dokuz çarpı on ikiden yüz sekiz olacaktır arkadaşlar. O da şıklarda var. Olabilecek bir durum arkadaşlar. Ama daha az olan bir seçenek de var. doksan altı var arkadaşlar. doksan altı olur mu? Şimdi düşünüyorum, bir tane kenarım altı, diğeri sekiz iken çarptığım zaman kırk sekiz oluyor. doksan altı olabilmesi için bir tane kenarın iki katını almış diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden doksan altı olamaz. Hani oran dediği zaman iki kenarı aynı anda arttırmam gerekiyor. O yüzden cevabımız Bursa yüz sekiz olacaktır arkadaşlar.
Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuzda şöyle bir e, sayı doğrusu var. yedi ile on arasını altı eş parçaya ayırmıştır. E, bu da A noktasını göstermiş. Soruyu okuyalım arkadaşlar. Yukarıda sayı doğrusunda yedi ile ona karşılık gelen noktaların arasına altı eş parça e, ayrılmış diyor. Buna göre A noktasına karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Olabilirlik sorularımız arkadaşlar tehlikeli sorulardı. E, bu yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü olabilirlik dediği zaman sadece ihtimaller üzerine gidiyor arkadaşlar. Şimdi yedi ve on arasını normalde üç tane sayımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Ama altı eş parça ayırdıysa demek ki buçuklara da düşünmüş. Yani burası yedi ise burası yedi buçuk alacaktır arkadaşlar. Burası sekiz, burası sekiz buçuk, burası dokuz, burası dokuz buçuk ve burası on. Şimdi baktığımız zaman sekiz ile sekiz buçuk arasını arkadaşlar. Yani bir A noktasını koymuş. Demek ki A noktamız ne olacak arkadaşlar? sekiz ile sekiz buçuk arasında olacak. Yani altmış dört ile bir sonraki tam sayı düşünüyoruz arkadaşlar. seksen bir arasında ama ne olacak arkadaşlar? altmış dörde daha yakın olacak. Şimdi şıkları düşünelim arkadaşlar. Şıklarda yetmiş dokuz var. Bu seksen bire daha yakın. Yani sekiz buçuktan daha büyük bir sayı arkadaşlar. Olamaz. Bunlar zaten çok büyük. O yüzden olamaz. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? Kök altmış sekiz kalıyor. Yani kök altmış dörde yakın olan sayımız. Burada şıkları deneyerek de bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Gelelim üçüncü sorumuza arkadaşlar. Ee, bir grafik sorumuz var ama ilk olarak soruyu okuyalım arkadaşlar. Ahmet hangi, her gün kumbarasında aynı miktarda para alarak harcıyormuş. Ahmet kumbarasındaki para miktarları ve harcadığı toplam para miktarını gösteren e, bir tane doğrusal grafik verilmiştir diyor. Grafikte görüyorsunuz ki yukarı doğru bir e, doğrumuz var. Harcanan toplam para miktarını gösteriyor. Bir de aşağı doğru bir doğrumuz var. Bu da kumbaradaki para miktarını söylüyormuş. Grafiğimiz para miktarı ile gün arasında bir ilişki göstererek yapmıştır. Soruya geçelim. Grafiğe göre Ahmet'in kumbarasındaki para kaçıncı günde biter? Şimdi ilk olarak arkadaşlar bu soruya baktığım zaman şurada bir orta noktada kesiştiklerini görüyorum. Yani onuncu günde e, bu şu demektir. Harcadığı para miktarı da e, kumbaradaki para miktarı birbirine eşit. Şimdi ben buraya x dersem o zaman kumbaradaki para miktarı buraya gösterdiğine göre arkadaşlar e, on günün sonunda kumbarada ne kadar para var? Arkadaşlar elli eksi x. E, şuraya baktığım zaman o zaman harcanan para miktarı da aşağıdan geldiğine göre harcanan para miktarı ne kadar? X. Ha, bu bilgileri yazalım arkadaşlar. on günün sonunda harcanan miktar X, kalan para, kalan miktar ya da diyelim elli eksi x. Şimdi bu ikisi birbirine eşit mi? Evet, çünkü grafikte birbirine eşit vermiş on günün sonunda. O zaman ben de eşitleyeceğim arkadaşlar. elli eksi x eşittir x de x'imizi bu tarafa atarım. elli eşittir iki x olur. Buradan x'imiz yirmi beş. Şimdi buradan şu sonuç çıkıyor arkadaşlar. on günde e, Ahmet arkadaşımız e, bu paranın yirmi beş lirasını harcamış. Şimdi toplamda elli lirası var zaten. E, on günde arkadaşlar yirmi beş lirasını harcıyorsa elli liranın tamamını kaç günde harcar bu durumda? yirmi günde harcar arkadaşlar. Cevabımız böylelikle yirmi olacaktır. Bu da arkadaşlar e, bir karelerin oluşumu ve EBOB EKOK'un aynı anda kullanıldığı sorulardan biri. E, bunu iki bin on sekiz yılından beri her yıl hem örnek sorularda hem de sınavda soruyor. E, M E B. O yüzden dikkatli bakmamız gerekiyor biraz arkadaşlar. E, burada yukarıda işte görüyorsunuz küçük kareler var. E, büyükçe bir dikdörtgen oluşturmuş. E, bunu bir kat planı ya da e, bir adres planı olarak çoğu zaman veriyor arkadaşlar. Soruyu okuyalım. Yukarıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimdeki kat planı üzerinden bazı bölümlerin alanları verilmiştir diyor. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamına oluyor arkadaşlar. Şurada iki tane alanı verilmemiş bölge var arkadaşlar. E, bu bölgelerin alanlarını e, hesaplayıp toplamamızı istiyor. Şimdi ilk olarak bu soruyu nasıl çözeceğiz onu düşünelim arkadaşlar. Bu soruyu görür görmez e, ikili gruplar halinde almayı düşüneceğiz arkadaşlar. Önce i üst kısımdaki yirmi bir ve on dört e, metrekarelik alanları düşüneceğim. İkisinin ortak bir kenarı var görüyorsunuz arkadaşlar. E, bu ortak kenar E B O B'tan gelecek arkadaşlar. on dört ile yirmi birin E B O B'unu hesaplarsak arkadaşlar kaç çıkıyor? yedi. O zaman bu kenarı arkadaşlar yedidir. Bu kenarı yedi ise bir dikdörtgen alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. Yani burası yedi idi. Alanın on dört olabilmesi için arkadaşlar bu kenar uzunluğu ne olması gerekiyor? iki olacaktır. Şimdi yedi ile neyin çarpımı yirmi bir olur aynı şekilde arkadaşlar? üç. O zaman bu kenar uzunluğu üç olacaktır. İlk olarak buna dair bilgileri yazdık. Sonra alt kısımdaki alanlara geçelim arkadaşlar. Burada bir on metrekarelik alan var. Bir de otuz beş metrekarelik alan var. İkisinin yine E B O B'larını aldığım zaman arkadaşlar Ne bulacağım? beş bulacağım. O zaman bunların ortak olan şu uzunlukları arkadaşlar beş olacaktır doğal olarak. Şimdi beş ile neyin çarpımı otuz beştir? yedinin arkadaşlar. O yüzden burası yedi. beş ile neyin çarpımı on olacaktır? ikinin. O zaman bu uzunlukta iki olacaktır arkadaşlar. Şimdi bir de bu ortadaki bir alan var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, buna göre düşünüyoruz arkadaşlar. Burası yirmi dört ve yirmi dördün çarpanlarını düşünerek e, şu uzunlukları, şuradaki uzunluğu ve e, uzun kenarı bulmam gerekiyor. E, iki ve yedinin toplamı dokuz, yani şu uzunluk dokuzdan büyük olacak şekilde bunu çarpanlarına ayırıyorum arkadaşlar. yirmi dördün e, çarpanlarını biliyorsunuz arkadaşlar. bir ile yirmi dördün çarpımı iki ile on ikinin çarpımıdır. E, dört ile e, altının çarpımıdır. üç ile sekizin çarpımıdır. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. E, şunu düşüneceğim arkadaşlar. bir ile yirmi dört olamayacağına göre dokuzdan e, büyük olacak. O zaman ikiye on ikidir. Mecburen şu uzunluk iki, şu uzunluğumun hepsi de arkadaşlar on iki olacak. Şimdi on iki ise burası iki, burası yedi olduğuna göre arkadaşlar toplamı dokuz. Buraya ne kalır arkadaşlar? üç kalır. İkisinin çarpımı o zaman on beş olacağı için şuradaki alanı on beş buluyoruz. Bir de onun dışında burası iki. Bu uzunluğumuz üç olduğu için arkadaşlar beş, on iki olabilmesi için buraya ne kalır? yedi. E, bu uzunluğumuz zaten yedi olduğu için yedi kere yediden kaç olacak buradaki alan arkadaşlar? kırk dokuz. Bana bu iki alanın toplamını soruyordu. O zaman kırk dokuzda on beşi toplarım arkadaşlar. Buradan alanımız ne çıkar toplamları? altmış dört çıkacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuza geldik arkadaşlar. Şimdi e, soruyu ilk olarak okuyalım. yirmi bin bir, yirmi bir bin metre karelik bir arsa var. Ortaklar arasında paylaştırılacaktır. Paylaşım için arsanın tamamını parsellere ayıracakmış arkadaşlar. iki yüz elli metrekare, beş yüz metrekare ve bin metrekarelik bölgelere ayıracakmış. Toplam bölüm sayısı ortakların sayısına eşittir diyor. Her bir bölüm numaralandırılıyor ve bu numaralar özdeş kartlar üzerine yazılarak boş bir torba yazılıyor. Arsanın ortaklar arasında çekilecek kura ile bu bölümlerin sahipleri belirlenecektir diyor. Bu kurada top, torbadan çekilecek ilk kartın üzerinde yazan numaranın alanı iki yüz elli metrekare, beş yüz metrekare, bin metrekare olan bölümlerden her birine ait olma olasılıkları eşit. Şimdi olasılıkları eşitse arkadaşlar bunun tek bir anlamı var arkadaşlar. Demek ki bunların bölündüğü sayılar eşit. Yani bundan x tane, Bundan x tane, bundan da x tane bölge oluşturmuştur arkadaşlar. Ee, buna göre arsanın kaç ortağı vardır diyor. Yani bu x'leri bulduğum zaman toplarsam çözülmüş olacak arkadaşlar. Bunu bulmanın yolu da mecburen toplam arazi üzerinden düşüneceğim. Yani x tane iki yüz elli metrekarelik bir arazi varsa buradaki toplam arazi iki yüz elli çarpı x olacaktır. Aynı şekilde beş yüz çarpı x artı bin çarpı x olacaktır. Bunun hepsi yirmi bir bin metrekare eşit olacaktır arkadaşlar. iki yüz elli x artı beş yüz x artı bin x'i toplayıp ne yapacağım arkadaşlar? yirmi bir bin metrekare eşit yapacağım. Topladığım zaman bin yedi yüz elli x eşittir yirmi bir bin yapar arkadaşlar. Sıfırları sadeleştirelim. Ee, iki bin yüzü yüz yetmiş beşe böldüğüm zaman arkadaşlar x'i on iki buluruz. Şimdi on iki tane iki yüz elli metrekare, on iki tane beş yüz metrekare, on iki tane de bin metrekare varsa arkadaşlar toplamda kaç tane ortağı varmış? otuz altı tane ortağı olacaktır arkadaşlar. Altan ve Can defterlerine kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan birer kare çiziyorlar. Altan çizdiği karenin kenar uzunlukları yedi santim ve dokuz santim olan bir dikdörtgen alanından büyük çiziyormuş. Ee, şimdi bir tane kenarı yedi, bir tane kenarı dokuz olan bir dikdörtgen düşünürsek arkadaşlar alanı ne olacaktır? altmış üç olacak. Diyor ki Altan'ın çizeceği kare bundan büyük olacak. Yani ne olabilir altmış üçten e, büyük olan tam kare sayımız arkadaşlar? altmış dört olacakmış o zaman. Can'ın çizdiği karenin alanı ise bu dikdörtgenin alanından küçük. O zaman altmış üçten küçük de bir tane daha tam kare düşünüyorum arkadaşlar. altmış üçten küçük tam kare sayımız neydi? kırk dokuzdu arkadaşlar. kırk dokuz yazalım. O zaman Can'ın e, dikdörtgenin alanı da e, kırk dokuz olacaktır. Diyor ki bunların çizdikleri karelerin alanının arasındaki farkı soruyor. Yani bunlar arasındaki farkı soruyor. Diyor ki altmış dörtten kırk dokuzu çıkar bakalım. Ne bulacaksın arkadaşlar? on beş bulduk. O zaman cevabımız burada on beş olacaktır arkadaşlar. Bu yedinci sorumuza geldik arkadaşlar. Etkileşimli e, çalışmalar oluşturulabilecek bir programlama dilinde istenilen hareketler tanımlı blokların uygun şeklinde yerleştirilmesiyle elde edilmektedir.
Bu programlama dilinde bulunan bazı bloklar e, tanımlamalar aşağıda verilmiştir. Şimdi dikkat ederseniz cümleleri biraz daha böyle e, anlayamayacağınız şekilde soruyorlar. Hani hem öğrenci sorudan korksun hem de e, sadece odaklanabilecek öğrencilerin çözebileceği dikkati ölçen bir sorudur. O soru çok zor değil. Ben size basit bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. E, ama böyle sorular gördüğünüzde kaçmamanız gerektiğini öncelikle hatırlatmak isterim. Şimdi geldiğimiz zaman devamında diyor ki yönlere baktığım zaman sıfır yazıyorsa yukarı doğru dönmem gerekiyor. doksan diyorsa sağa dönmem gerekiyor. yüz seksen diyorsa aşağı bakmam gerekiyor. Eksi doksan diyorsa sola dönmem gerekiyor arkadaşlar. Ben bunu bir yön belirterek hemen köşede çizdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer eksi doksan diyorsa sola gitmem lazım. doksan diyorsa sağa gitmem lazım. sıfır yönüne dön diyorsa yukarı gitmem lazım. yüz seksen diyorsa arkadaşlar ne yapmam lazım? Aşağı gitmem gerekiyor arkadaşlar. Bazen de bu yönleri biz yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Örnek vermiş. Şimdi bu örneğe çok bakmayacağım arkadaşlar. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ben direkt olaya gelmek istiyorum. Diyor ki K noktası eksi birden beşe, e, bu nokta hangi hareketler uygulanırsa diyor L noktası eksi dörde eksi bir noktasına ulaşır diyor. E, soruyu tam kapatmayacağım arkadaşlar. Şurada bir yazacağım. E, dikkatinizi önce şuraya vermek istiyorum. Ne demişti sorumuz bize? Demişti ki yönler olarak ilk olarak şöyle bir şey demişti. Ee, eğer sola gitmeyi gerektiriyorsa eksi doksan yönü diyeceğiz. Sağa doğru gitmek istiyorsa doksan yönü diyeceğiz. Yukarı doğru diyorsa sıfıra, aşağı diyorsa arkadaşlar yüz seksen yönüne gitmemiz gerekiyor diyor. Şimdi noktalarımız neydi? K noktamız arkadaşlar eksi birden beşe noktasıydı. Bu noktanın ilerleme sağlasın diyor. Sonra da bu gideceği en son konum eksi dörde eksi bir olsun diyor. Şimdi düşünelim arkadaşlar. Ee, ilk olarak x noktalarından başlayalım. Yani x noktasını biliyorsunuz ki sağ sola hareketleridir. Eksi birden eksi dörde gitmek istiyorsam ben hangi tarafa gidiyorum arkadaşlar? Sol tarafa değil mi? Eksi birimiz e, dik koordinasyonda burada. Eksi dördümüz burada. Demek ki ben sola kaç birim gitmeliyim arkadaşlar? üç birim gitmeliyim. O zaman şöyle diyeceğiz. Eksi doksan yönüne dön. Sonra kaç adım gittim arkadaşlar? Evet. üç adım gittik. üç adım git diyeceğiz. Şu sorunun arkadaşlar adımlarına dikkat ederek yapacağız. Şurada bize belirttiği adımlara göre yapacağız arkadaşlar. Şimdi gittik. Eksi birden eksi dörde gittik. Şimdi gelelim bir de y'yi yapalım arkadaşlar. beşten eksi bire. Şimdi beş yukarıda biliyorsunuz ki koordinat ekseninde. Eksi dört, eksi bir de aşağıda arkadaşlar. Aşağı doğru gelebilmem için yukarıdan ne yapmam lazım? yüz seksen yönüne dönmem lazım. Sonra diyeceğiz ki yüz seksen yönüne dön.
Kaç adım arkadaşlar? beşten eksi bire gelene kadar altı adım git diyeceğiz arkadaşlar. Ve böylece cevabımız çıkmış olacak arkadaşlar. Evet, sekizinci sorumuzdayız arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu on metre olan kare şeklindeki bir bahçenin sadece köşelerinde birer sulama sistemi vardır. Her bir sulama sistemi bulunduğu köşeye uzaklığı en fazla dört metre olan e, kısmına kadar sulama yapmaktadır. Şimdi buraya kadar bir duralım arkadaşlar. Çünkü e, iki bin on sekiz L G S'de çıkmış en zor soru bence buydu arkadaşlar. Çünkü hem şekli sizin çizmeniz gerekiyor arkadaşlar, hem de e, yorumlamayı sizin yapmanız gerekiyor. Şimdi bir tane kareli bir bölge varmış arkadaşlar. İlk olarak soruyu anlayalım, sonra devam edelim. Bunun kenarı on metreye on metreymiş arkadaşlar. Sonra da diyor ki bunun e, işte köşelerinde fiskiyeler konulacak arkadaşlar. En fazla dört metrelik alanı su akıtabilecek. Şimdi fiskiyenin nasıl su akıttığını biliyoruz. Böyle dairesel olarak su akıtıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ben o zaman böyle bir bölge çizersem demek ki dört metreye dört metre olacak bir bölgeye su akacak. Ama dört köşesinde de olduğu için arkadaşlar her bir köşeye bu işlemi yapmamız gerekiyor. Evet, hepsini çizdik arkadaşlar. Devam edelim sonra. Sulama kanalı yapıldı diyor. Bu bahçenin sulama yapılamayan kısmına, şimdi yapılamayan kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. İç kısmında kalan kısmı tabanı kare şeklinde olan bir çardak bulunacakmış. Bu çardan tabanın köşegeni ile, yani çardak yapacağım tabanın köşegeniyle bahçenin köşegeni çakışık. Şimdi e, köşegeni hepimiz zaten e, çok eskiden beri tanıyoruz arkadaşlar. Köşegen şu uzunluktur. Ben yerinizde olsam ilk köşegeni çizerim arkadaşlar. Çünkü bu köşegenle karenin köşegeni, yani çardağın köşegeni aynı olacakmış. Bunun üzerinden arkadaşlar e, bir şekil çizebilirsiniz. Şimdi böyle bir çardak varmış. Çardağı artık net bir şekilde gördünüz arkadaşlar. Çardağın köşegeniyle gördüğünüz çardağı, çardağın köşegeniyle karenin köşegeni arkadaşlar çakışık oldu. Ee, buna göre diyor ki taban köşegeninin uzunluğu metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre şurası bir doğal sayıymış arkadaşlar. Şuraya hatta x diyebiliriz isterseniz. Ee, şu alana, yani şu bölgeden şuraya kadar olan şu köşegen arkadaşlar bir doğal sayı olduğuna göre çardağın taban alanı. Şimdi burada artık yorumlama gerekiyor arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki ona on bir dairenin köşegeni arkadaşlar on kök ikidir.
Değil mi arkadaşlar? kırk beş kırk beş doksan üçgeninden zaten bunu biliyoruz ki bir kare olduğu için burası kırk beş kırk beş diye bölüşecektir arkadaşlar. Şimdi on kök ikidir ama şöyle bir dikkat etmemiz gereken bir yer var arkadaşlar. Şurası dört birimlik bir yarıçap. Burası da dört birimlik bir yarıçap. Ee, şimdi tamamı on kök iki, dört, dört daha sekiz olduğu için x'i bulabilmek için arkadaşlar on kök ikiden sekiz çıkarmam gerekmiyor mu? Evet. Şimdi onu içeri alırsam kök iki yüz olur arkadaşlar. Eksi sekiz. Şimdi kök iki yüzden sekiz direkt çıkaramayız tabii ki arkadaşlar. O yüzden yorumlamada bulunacağız. Kök iki yüz nedir arkadaşlar? on dört ile on beş arasında bir sayıdır. Doğru mu arkadaşlar? E bundan sekiz çıkarırsam arkadaşlar altı ile ne olur arkadaşlar? yedi arasında bir sayı olur. Şimdi bana diyor ki ama şu uzunluk bir doğal sayı diyor. E doğal sayısı arkadaşlar yedi olamayacağına göre ben ne kabul edeyim? altı kabul edeyim. altı buçuk kabul edemem. Çünkü bana doğal sayı diyor. O zaman şöyle bir şey diyebiliriz arkadaşlar. X'imiz ne oldu bu durumda arkadaşlar? altı olur. Hmm. Demek ki x altı ise arkadaşlar şu uzunlukları düşünecek olursam arkadaşlar e, A A deyip bulamaz mıyım? Artık biliyorsunuz ki bir Pisagor bağıntısı çıktı arkadaşlar. altının karesi eşittir A'nın karesi artı A'nın karesi oldu. otuz altı eşittir iki A karedir. O zaman A kare ne oldu arkadaşlar? on sekiz oldu. E, A kareyi bulmam ne işe yaradı? E, zaten bu bir A kare değil miydi arkadaşlar? Alanı iki kenarın çarpımıydı. E, alan A çarpı A'dan A kare olmayacak mı? Yani alanımız on sekiz çıktı arkadaşlar. E, çok önemli bir sorudur. Çünkü bence iki bin on sekizin en zor sorusuydu. Hem yorumlama hem de e, grafiği çizip çözme adına çok zorlayıcı bir soruydu. Mutlaka bu soruyu kendiniz evde çözmeye tekrar çalışın arkadaşlar. Geldik dokuzuncu soruya arkadaşlar. Şimdi burada e, ondalıklı bir sayı vermiş. Bunun on üzeri a ifadesinin değeri binden büyüktür dediğine göre arkadaşlar e, bir düzenleme yapmamızı istiyor. E, virgül kaydırarak da yapabiliriz. Bunu bölü şeklinde de yapabiliriz. Nasıl takdir ederseniz ben virgül kaydırarak yapmak istiyorum arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki sağa virgül kaydırdığımızda sayıyı büyüttüğümüz için kuvveti ne yapacağız? Küçülteceğiz arkadaşlar. Kaç basamak küçültmem gerektiğine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş yaptığım için arkadaşlar on üç oldu. Kuvvetini ne yapacağım arkadaşlar? Sayıyı büyüttüğüm için kuvveti beş basamak kadar küçültüyorum. Bunu küçülttüğüm hali arkadaşlar ne diyor? Büyüktür Binden diyor arkadaşlar. Bunu yazdık. Devam edelim. Soru bize ne diyor? Buna göre A'nın alabileceği en küçük e, tam sayı değeri diyor. Şimdi arkadaşlar e, buna ne diyebilirim? Onun üçüncü kuvveti olduğu için, önünde bir katsayı olduğu için e, bu kuvveti üç yapamam arkadaşlar. Eğer üç yaparsam tamam büyük ama e, daha küçük değeri var olacağı için yapacağım ifade yanlış olacaktır arkadaşlar. E, o yüzden daha e, farklı bir şey diyeyim. üç değil de e, iki yapmaya çalışalım arkadaşlar. O zaman A eksi beş eşittir iki dersem arkadaşlar yine her türlü büyük olacağı için A eşittir yedi ifademiz doğru olur arkadaşlar. onuncu soruya geldik arkadaşlar. İlk olarak soruyu okuyalım. Ee, aşağıda tabloda bir lokantada satılan her gramında eşit kalori bulunan yemeklerin kütle ve kalorileri verilmiştir diyor. Ee, tabloya baktığım zaman yüz gramdaki kalori miktarlarını vermiş arkadaşlar. Ee, buna göre bakacak olursam çorbanın yüz gramda kırk beş kalorisi varmış. Pilavın yetmiş iki, nohutun ise kırk kalorisi varmış arkadaşlar. Ee, lokantada yemekler her bir tabakta yüz gram e, yemek olacak şekilde satılıyormuş. Bu lokantada toplamda beş yüz otuz sekiz kalori arkadaşlar. E, değerinde on tane tabak yemek alıyormuş arkadaşlar. E, buna göre kaç tabak nohut sipariş verilmiştir diyor. E, burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar kalori miktarı ve kaç tabak olduğu. Buna göre yapacağız arkadaşlar. Şimdi benim için belirleyici olan şey beş yüz otuz sekiz kalori. Yani oradaki ilk olarak sekize takıldım ben. E, kalori miktarlarına baktığım zaman hani sekizi bana verecek tek bir e, miktar var. Pilav arkadaşlar. O yüzden dedim ki pilavı hani dört tabak almıştır. dörtle çarptığım zaman sonu sekiz olabilecek e, bir sayı çıkıyor arkadaşlar. O yüzden dedim ki dört tabak pilav aldıysa yetmiş iki çarpı dörtten iki yüz seksen sekiz kalori yapacak arkadaşlar. Şimdi e, iki yüz seksen sekizi bulduktan sonra arkadaşlar e, iki yüz seksen sekiz kalori burada dursun arkadaşlar. E, devamına baktım. Şimdi iki yüz, beş yüz otuz sekizden iki yüz seksen sekizi çıkardığım zaman arkadaşlar geriye e, iki yüz elli kalorimiz kalacak arkadaşlar. Onu hesaplayabilmek için şurada bir kırk beşimiz var. O belirleyici oldu benim için. E, şimdi geriye kalan kalori miktarı sonu sıfır olan bir değer. Yani bu beş olarak e, kalamayacak arkadaşlar. Tek sayıyla değil çift bir sayıyla çarpılmalı. E, ya dört ile çarpacak arkadaşlar ya da iki ile mecburen çarpacağım. Toplamda on tane tabak olduğu için. Şimdi dört ile çarptığım zaman yüz seksen oluyor. Yani kalori e, miktarımdan az bir miktar buna kalıyor ve e, düzenleyebileceğim bir sayı miktarı yok. O yüzden dedim ki çorba iki tane tabak alınacak. Nohut da dört tabak olacak şeklinde. E, kalori miktarlarının toplamı eğer beş yüz otuz sekize eşit geliyorsa arkadaşlar o zaman doğrudur. E, kırk beşte ikiyi çarptım. doksan kalori yapıyor.
Evet, devam ediyorum. Ee, bir de ne var? Nohut var arkadaşlar. kırk kalori. Bunları dört tabak diye düşünmüştük. O zaman ne olacak? yüz altmış. Hmm, üçünü topladığım zaman arkadaşlar beş yüz otuz sekiz kalori yapıyor. Ve tabak miktarına baktığım zaman iki, e, dört daha altı, dört daha on tabak yapıyor. Hani hem on tabak aldım hem de beş yüz otuz sekiz kalorime ulaştığıma göre arkadaşlar hesaplamalarımız doğru. Mecburen bu soruları da böyle deneyerek yapıyorsunuz ya da mantıken, e, yaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Ona göre değerleri düşünüyorsunuz. Bazen ilk çözümde, e, değeri bulamayabilirsiniz. E, denemeye devam edin arkadaşlar. Bu sorunun yanlış olduğu ya da sizin yanlış yolda olduğunuzu göstermez arkadaşlar. E, on tabak, tabak yemek sipariş verildiğinde kaç tabak nohut verilmiştir diyor. dört tabak bulmuştuk arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız dört olacaktır.